Size pusulalı haritayı göstereceğim. Önce böyle bir yer yapalım. Bunları buraya koyalım. Bunları da daha değişik bir şey göstereceğim. Şimdi şey lazım, unutmuşuz onu. Hemen alalım. Bunu koyuyoruz. Önce harita yapmamız lazım. Şunu alayım. Harita yapalım önce. Haritayı da evet arkadaşlar, haritayı 0.14.0'da böyle oluyor harita. Diğerlerinde nasıl oluyor bilmiyorum. Haritayı böyle yapıyoruz. Koyuyoruz haritayı. Pusulayı koyuyoruz. Veriyor. Evet, gördüğünüz gibi şu beyaz olan biziz. Gittiğimiz yeri gösteriyor. Mesela şu lavlara doğru gidelim. Burada gördüğünüz gibi tam lavların oradayız. Harita böyle. Biz buranın haritasını çıkardık. Buraya koyalım. Şimdi gidelim şu taraflara doğru. Bu da ikinci şey, haritayı da büyütelim. Daha büyük yapacağım yani. Şimdi göreceksiniz. Burası böyle. Şimdi diğer tarafa. Şimdi gidelim birleştirelim. Gördüğünüz gibi olmadı. Niye olmadı? Haritayı yanlış yaptık. Böyle olması gerekiyor. Olmuyor arkadaşlar. Tamam, gerekmiyor zaten. Bunu siz sadece yaparsınız ve anlamıştırsınız beni zaten. Böyle diğer taraflardan da alıp koyunca büyük büyük yani birleştirip biliyorsunuz. Haritada öyle büyüyor. Siz anlamıştırsınız onu yaparlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.